İtalya'ya gidelim. İtalya'da Etna yanardağı lav püskürtmeye devam ediyor. Görüntülerine bir bakalım.
Yeni patlamalarla lav akışı hızlandı. Lavların dansı tam bir görsel şölen oluşturmaya başladı. Görüntülerin adresi İtalya. Etna yanardağının Voragine kraterinde lav akışıyla birlikte bu manzaralar ortaya çıktı. üç bin metre yükseklikte kayda geçen görüntüler dikkat çekti. Etna'nın iki kraterinde de hareketlilik devam ediyor. Avrupa'nın en aktif ve en yüksek yanardağı olan Etna'nın yüksekliği üç bin üç yüz otuz metreyi buluyor. Sicilya adasındaki Etna, İtalya'daki üç aktif yanardağdan biri. Sicilya açıklarındaki Stromboli adasında Stromboli yanardağı ve Napoli yakınlarında Vezüv yanardağı bulunuyor.